Görüntü de alamaz.
Abi nasılsın, iyi misin?
Biraz oraya mı kapatmaya çalışıyorsun?
Sosyal sorumluluk projesi kapsamında mavi kapak topluyoruz. Sizi de alabilir miyiz?
Gel.
Dur gel.
Şimdi biz arkadan yürüyüp gelip alalım. Şu da şöyle. BUBYO öğrencileri olarak Mavi Kapak projesi yapmış bulunmaktayız. Projemizin amacı mavi kapaklardan doğamızı kurtarıp hem engelli kardeşlerimize tekerlekli sandalye kazandırmak hem de görme engelli kardeşlerimize görme engelliler için kitap sağlamak istiyoruz. Bu proje kapsamında kaldığımız yurtlara, oturduğumuz pansiyonlara ve kafelere kapak kutuları koyduk. Mavi kapak toplama kutuları. Bu projeyle engelli kardeşlerimize destek olmayı düşünüyoruz.
Topladığımız kapakları derneğe bağışlıyoruz ve bize kitap, tekerlekli sandalye gönderecekler. Ayrı olarak da sertifika gönderecekler.
Merhaba, biz Mavi Kapak projesi yapıyoruz ve bu projeyle omurilik felçlilerine, görme engellilere kitapçık ve sandalye kazandırmak istiyoruz. Bu projemiz bayağıdır devam ediyor ve devam edecek. Teşekkür ederiz.
Takım çalışması dersi kapsamında her yıl yapmış olduğumuz gibi bu yılda sosyal sorumluluk projelerimiz devam ediyor. 24 farklı projemizde birçok öğrencimiz çalışıyor. Bu projemizde Mavi Kapak projemiz. Burada da BUBYO engelleri aşıyor sloganıyla hareket ediyoruz. Öğrencilerimiz toplamış oldukları kapakları Omurilik Felçlileri Derneği'ne göndererek ihtiyacı olan engelli kardeşlerimize sandalye kazandırmak için uğraşıyorlar.